Meram Belediyesi'nden Vuslat müjdesi geldi sayın seyirciler. Hz. Mevlâna'nın 742. Vuslat Yıldönümü etkinlikleri dolayısıyla 80 Binde Devr-i Âlem Parkı 17 Aralık'a kadar ücretsiz gezilebilecek.
Hazreti Mevlâna'nın 742. Vuslat Yıldönümü etkinlikleri çerçevesinde şu anda Konya'da programlar yapılıyor, organize ediliyor. Biz de Meram Belediyesi olarak yurt dışından, yurt içinden ve şehrimizden ziyaretçileri ağırlamak üzere ilçemizde bulunan 80 Binde Devr-i Âlem Parkı'nı ziyaretçilerimize ücretsiz olarak 7-17 Aralık tarihleri arasında tahsis ediyoruz.
Evet, Meram Belediye Meclisi 742. Vuslat Yıldönümü dolayısıyla 80 Binde Devr-i Âlem Parkı'nın 17 Aralık'a kadar ücretsiz olmasına karar verdi. İlçe Belediye Başkanı Fatma Toru, evrensel bir değer olan Hazreti Mevlana'ya sahip çıkmalıyız dedi.
Evrensel bir değer olan Hazreti Mevlâna'nın sesine kulak veren ve turizme katkı sağlayan tüm ziyaretçilerimizin Konya'da daha uzun süreli konaklayabilmesi için bu tür ziyaret mekanlarının ücretsiz olarak açılmasında fayda var diye düşündük. Ve 10 günlük süreyle burayı ücretsiz olarak tüm ziyaretçilerimize açmış bulunuyoruz. Herkesi 80 Binde Devr-i Âlem Parkı'nı gezmeye, burayı ziyaret etmeye davet ediyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.
80 bin metrekare alana Meram Belediyesi tarafından yaptırılan 80 Binde Devr-i Âlem Parkı 3 bölümden oluşuyor. T-Rex Parkı'nda tarih öncesi yaşayan dinozorların maketleri yer alırken, Cihanı Türk Abideler Şehri Parkı'nda kültürel birikimimizi ifade eden 120 eser bulunuyor. Pamuk Şekeri Masal Dünyası Parkı ise çocukların hayal dünyasına büyük katkı sağlıyor. Park farklı konseptleriyle tüm yaş gruplarına hitap ediyor. Ayrıca parkta yeşil alan, kafeterya ve restoran da yer alıyor.